Hı, Ege ile Tuğra da hiç ortalıklarda görünmüyorlar. Ege ile Tuğra yokken ben de bu çikolatayı yiyeyim. Ay bu çikolata çok güzel ya. Gözlüğü de varmış. Rengi de çok güzelmiş. Sarı çikolata. Ben bu sarı çikolatayı çok severim. Şimdi bir tane de şarkısını söyleyeyim. Sarı çikolata, sarı çikolata neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aa, o da kim? Hii, Çığlık. Çığlık, sen benim çikolatamı mı istiyorsun? Hii, Çığlık benim çikolatamı istiyor. Ama ben yiyecektim Çığlık o çikolatayı. Aa, Çığlık çikolatamı attı, aldı gitti. Neyse ya, ben de o zaman eti puf yiyeyim bari. Bu eti puf da çok güzelmiş gerçekten. Rengi de pembeymiş. En sevdiğim renklerden biri. Ay arkasındaki resim de ne güzelmiş böyle gözlüklü mözlüklü ya. Ay bunu çok seviyorum ben ya. Lezzeti de çok güzel, rengi de çok güzel. Dur ben buna bir tane şarkı söyleyeyim. Pembe eti puf, pembe eti puf neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aa, Transformers! Transformers gelmiş. Transformers, Ege ve Tuğra seni çok seviyorlar biliyor musun? Transformers Ege ve Tuğra çok seviyor. Ne istiyorsun Transformers? Eti pufumu mu istiyorsun? Ama bu eti pufu ben yiyecektim Transformers. Sen mi istiyorsun? Aa, Transformers. Ama o eti pufu ben yiyecektim Transformers. Neden aldın sen benim eti pufumu? Aa, lütfen verir misin bana? Verir misin lütfen eti pufumu? Aa, Transformers vermiyor eti pufumu. Aa, Transformers. Aa, maskesini kaldırıyor. Ege sen miydin? Aa, çığlık geldi. Ee, ne alaka? Tuğra, siz Transformers'la çığlığın kılığına girip benim çikolatamı, eti pufumu aldınız ya. Verin bakalım onları bana. Ben yiyeceğim çocuklar. Getirin bakalım onları bana. Hayır diyorum, eti pufumu da çikolatamı da size yar etmeyeceğim. Verin bakalım onları bana. Onlar benim diyorum size. Verir misin Tuğra? Ama neden aldınız ya? Bana şaka yaptınız çocuklar siz. Hadi verin çocuklar. Aa, kaçıyorlar.
Nereye kaçıyorsunuz? Açın kapıyı Ege, Tuğra, açın kapıyı diyorum çocuklar. Açın kapıyı bakalım çocuklar. Nereye saklandınız siz? Yastıkları falan da böyle ortaya atmışsınız. Aa Pepe. Pepe, Ege ve Tuğra'yı gördün mü? Canım Pepeciğim benim ya. Hayır, Ege ve Tuğra'yı görmedim. Ben burada sadece oturuyorum. Ege abimle Tuğra abimi hiç görmedim. Tamam Pepeciğim, teşekkür ederim. Pepe ne yaptılar biliyor musun? Benim çikolatamı ve eti pufumu alıp kaçtılar Pepe. Aa öyle mi? Keşke yapmasalarmış ya. Keşke senden izin alıp yeselermiş. Annelerinden izin aldıktan sonra yemeleri gerekir. Çok yanlış yapmışlar bence Ege ve Tuğra abim. Evet Pepe, çok kırıldım onlara. Şimdi onları arıyorum. Bak perdeyi de açmışlar. Nerede bu çocuklar ya? Ege, Tuğra neredesiniz? Şöyle koltukların altına falan bakayım. Yok, orada yoklar. Buralarda da yoklar. Neredesiniz Ege, Tuğra? Kesin yine buraya saklandılar. Her zamanki yerleri. Buldum seni. Tuğra buldum seni. Çık bakalım. Sıra Ege'de. Ege sen neredesin? Şurada sanki kıpraşıyor biraz. Ege seni de buldum. Verin bakalım onları bana. Verin bakalım. Şuna bakar mısınız ya? Aldılar benim yiyeceklerimi. Benim abur cuburlarımı aldılar. Aa verdi Ege. Ay anneciğim çok teşekkür ederim. Tuğra sen de mi vereceksin? Tuğra da verdi. Ya ama ben size kıyamam ki. Tamam tamam ben yemeyeceğim Ege, Tuğra. Alın bakalım hadi siz yiyin çocuklar. Al bakalım Tuğra.